Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Nisan Cuma. Trakya hariç tüm yurtta yağış sürecek. Özellikle doğudaki şehirlerde şiddetli yağmur bekleniyor. Şimdi haberler. Diyarbakır merkezli yirmi bir ilde başlatılan operasyon kapsamında gözaltına alınan gazeteciler Abdurrahman Gök, Beritan Canözer, Mehmet Şah Oruç ile Remzi Akkaya tutuklandı. Gözaltına alınan yüz otuz dört kişiden on dört kişi adliyeye sevk edildi, kalan isimlerin işlemleri sürüyor. Mersin'de inşaatı devam eden Akkuyu Nükleer Güç Santrali, Rusya'dan getirilen yakıtın ilk reaktöre transferiyle birlikte teknik olarak çalışır hale getirildi. Uzmanlar, nükleer santral statüsü kazanan tesis için güvenlik endişeleri taşıyor. Yürütmeyi durdurma kararına rağmen Antalya'da yer alan Phaselis Antik Kenti'nin Bostanlık Koyu'ndaki inşaat çalışmaları devam ediyor. Birinci derece arkeolojik sit alanı statüsündeki koruma alanı, içerisine iki ayrı plaj işletmesi yapmak için özel bir inşaat ve restorasyon şirketine verilmişti. İstanbul'da ortalama kira bedeli on üç bin yetmiş beş liraya çıktı. Metrekare başına konut değeri yüz otuz lira oldu. Konut kiralarının en yüksek olduğu ilçe Sarıyer'de, on bin lira ile sadece otuz altı metrekarelik bir daire kiralanabiliyor. En ucuz ilçe Silivri'de ise aynı miktar, yüz altmış yedi metrekarelik bir dairenin kirasını karşılıyor. Sandık görevli listesini beş dakika geç teslim eden C H P, Denizli'nin en büyük ilçesi Pamukkale'deki yedi yüz on iki sandıkta görevli bulunduramayacak. A K P'nin itirazıyla alınan karara itiraz eden C H P, hava muhalefeti nedeniyle listenin geç teslim edildiğini açıkladı. Merkez Bankası, seçimlerden önceki son faiz kararında politika faizini yüzde sekiz nokta beşte sabit tuttu. T C M B brüt rezervleri geçen hafta beş nokta dört milyar dolar düşüşle yüz on altı nokta bir milyar dolara geriledi. Bu son bir yılın en hızlı düşüşü. Ayrıca üç Mart'tan bu yana sattığı altın miktarı yetmiş iki tona ulaştı. Kur korumalı mevduatların dolar cinsinden değeri ilk kez yüz milyarı aşarak yüz iki nokta iki milyar dolara yükseldi. Türkiye'de ilk çeyrekte ikinci el araç satışı, önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk dokuz nokta beş arttı. Sektör temsilcileri, ticari araçlara yönelik Ö T V muafiyetinin getirilmesiyle ikinci el pazarının canlanacağını, ancak bunun fiyat artışının önüne geçemeyeceği görüşünde. Teknolojik distopya dizisi Black Mirror'ın, Haziran ayında Netflix'te yayınlanacak altıncı sezonundan ilk fragman yayınlandı. Dizinin yaratıcısı Charlie Brooker, son sezonun şimdiye kadarki en şaşırtıcı bölümlerden oluştuğunu söyledi.
İtalya'da yayın yapan La Repubblica gazetesi için fixer olarak çalışan Ukraynalı gazeteci Bogdan Bitik, Herson bölgesinde hayatını kaybetti. Keskin nişancılar tarafından vurulduğu düşünülen Bitik'in yanı sıra La Repubblica muhabiri Corrado Zunino'nun da yaralandığı duyuruldu. Bitik'in cesedi, bölgede görevini sürdüren Rus keskin nişancılar nedeniyle henüz alınamadı. A B D ziyaretini sürdüren Güney Kore lideri Yoon Suk-yeol, Kuzey Kore ile barışın sadece güç göstererek mümkün olabileceğini öne sürdü ve şöyle dedi: barışa, karşı tarafın iyi niyetine dayalı sahte bir barışla değil, ezici bir üstün güçle ulaşabiliriz. Sudan'da ordu ile paramiliter güçler arasında ilan edilen yetmiş iki saatlik ateşkese karşın ülkenin çeşitli yerlerinde çatışmalar sürüyor. Ordu liderleri, bu gece yarısı sona erecek ateşkesin yetmiş iki saat daha uzatılmasına yeşil ışık yaktı. on beş Nisan'dan bu yana süren çatışmalarda beş yüze yakın insanın hayatını kaybettiği açıklandı. Başkent Hartum'un yanı sıra Umdurman'da halk yiyecek ve içme suyu bulmakta zorlanıyor. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.